Bizimkiler Elzekir getirdi abi.
Tipe bak. Yaren ne durumda acaba?
Resepsiyonisti kafaladık abi. Yaren şimdi kata çıkmıştır.
Yaren ne durumdasın?
Kattayım, sıkıntı yok.
Tamam Yaren okey.
Tamam, Ferdi'ye söyle Yaren'in okey olduğunu, gerisini ona bıraksınlar.
Ferdi, Yaren yerini aldı, tamam artık ona bırakın.
Tamam. Otele giriş yaptılar.
Abi şu arkadaki araba ne iş?
Zekerlerin valizlerini taşıyor. Da mücevher çantası nerede acaba?
Aranızda yastık olsun olmasın bunu Adnan Bey'e yapmayacaktım ben. Hele sen tükettin beni, tükettin. Evet, padişahımızı rahat bırakalım. Hünkârım buyurun.
Amirim beklenmedik bir durum var.
Hadi hadi hadi.
Gördüm, her şeyi gördüm.
Bergü'yle Kenan'a selam.
Amirim, oyuncular otelden ayrıldı.
Operasyon başlıyor.
Çıkar, çıkar, çıkar. Tamam sen de geç. Sen de geç.
Amirim bunları da alalım mı amirim?
Devre biz gidiyoruz tamam. Çok sağ ol her şey için.
Aha, aha, aha.
Abi herkes arıyor.